Ben bir geçişe bak amına koyayım ya. Huu. Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün vlog çekeceğiz. Evet. Yaptığımız vlog. Bugün bir günlük hayatımı göstereceğim. Arkadaşlar, dediğim gibi bugün bir günlük, yani hemen hemen 5-6 dakikalık bir video göstereceğim arkadaşlar size. Ne videosu diye soracak olursanız da günlük vlog işte. Bugün kaldığım yeri tanıtacağım. Yani pek bir şey yok. İşte içeride yatıyorum ben. İçeride dediğim salon. Çünkü şurada bir oda var. Bak. Şu dağınık, şu an çok göstermeyeceğim hani. Dağınık olmayan göstereceğim. Yatağımı göstereceğim. Bitti. Şurada bir oda var. O odada abisi yatıyor. Yani ondan dolayı çok bağıramıyorum akşamlar. Şurada bir kapı var. O antre açılıyor. Onun hemen kenarında da babam var. Her şeyde uyuyorlar. Çıkıyor sonra mutfak falan var yani, böyle değişik. Burası nasıl? Şöyle yatağım var burası. Valla yatağım burası benim. Televizyon, PlayStation ayağı falan. Yatağım, halımız böyle. Kumandalar var. Bak böyle. Bugün dediğim gibi bir günlük vlog çekeceğim. Bu sabah kısmı, saat şu an bir saniye hemen göstereyim. Saat görüyorsunuz, saat milattan önce. <laughs> Saat görüyorsunuz 7 çeyrek geçiyor hemen hemen. Ondan dolayı da çok bağıramıyorum. Şu an Kupa Amerika vardı, o bitti. Arjantin kazandı. Arjantin kazanmasını istemiyordum. Kolombiya istiyorum, neden bilmiyorum çünkü ben şu takımı tutmayı daha çok seviyorum. Şimdi şurada bir koltuk var. Şöyle çok baba koltuğu falan. Bu benim yatağım. Şöyle uzanıyorum. Buraya kara atıyorum böyle. Anneme şaka yapıyorum. İşte şöyle bir koltuk var. Ben bu koltukta oturuyorum.
Şuraya ayaklarımı uzatıyorum. Çorap benim yalnız. Onu söyleyeyim. Burada ayaklarımı uzatıyorum buraya. Ve burada bir McQueen'li yastığım var. Evet. Çocukluktan anneannemin alma bir McQueen'li yastığım var. Bakın nasıl yatıyorum. Şöyle yatıyorum. Böyle yatıyorum. Burada perdemiz var. Üstümüz beyaz. Burada bir pet şişe var. Ceysu. Yıl milattan önce kalma. İçine biraz su var ama buharlaşmış bildiğiniz, dışı böyle değişiyor. Neyse, atalım. Bir sonraki kurbanını içer. Şimdi ne yapacağız bugün? Biliyorsunuz ben sporcu bir adamım yani. Şimdi gideceğim, banyoya gireceğim. Banyoda küçük bir kısım çekeceğim. Sonra arkadaşlar saat 9 gibi falan birazdan annem uyanacak. Belki uyanmıştır. Onu bilmem. Burada şimdi PES videosunu yüklüyorum. Şimdi gideceğim, banyomu yapacağım. Sonra abimler babam uyanacak. Ondan işe yollayacağız. Ondan sonra arkadaşlar küçük bir kahvaltı yapacağım. Hemen şöyle ufaktan bir başım ağrıdı, şöyle durayım. Ufaktan bir kahvaltı yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da arkadaşlar, abi kulağıma baksana ya, çok büyük. Neyse. Ondan sonra da bir spor yapacağım. Sporla böyle küçük bir yere gezeceğim. Şu an bayağı bir oldu çünkü 4-5 dakika oldu şimdiden. Bir 10-15 dakikaya tamamlayacağım bu videoyu. Sonra da bay bay diyeceğim. Şu anda yükleniyor zaten. Böyle. Şimdi o zaman banyoya. Arkadaşlar şu an banyodayım. Çok bağırmak istemiyorum çünkü şuradaki odada annemler yatıyor. Bu yüzden banyomuzu şöyle küçük yapalım. Burada arkadaşlar şöyle kendimi. Ya böyle yani, pek bir şey yok. Şu köşeyi göstermeyeyim. Tuvaletin olduğu yeri. Şöyle bir boya alayım. Çok kiloluyum. Biliyorum. Bu yüzden hani ışık çok vuruyor. Bu yüzden hani diyetteyim. Bundan dolayı sizlerle yola devam edeceğiz. Şimdi ben banyomu alıyorum. Sonrasında karşısına tekrardan. Pardon, bir kapattım kafamda yanlışlıkla. Saçlarımı kısaltacağım ya ama. Abi mesaj gelmedi. Neyse arkadaşlar, ben artık yemek yemeye başladığımda çekerim videomu. Bu akşama yetiştirebilirsem yetiştiriyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar kahvaltım hazır. Biliyorsunuz ben sporda olduğumdan dolayı şöyle bir öğün yaptım. Bunlar pankekler ama nasıl pankekler hemen tarifini vereyim size. Hemen kaçacağım çünkü. Şimdi Şeyleri eziyorsunuz. Yulafları eziyorsunuz arkadaşlar. Sonra içine yumurta koyuyorsunuz. Ne kadar yiyeceksiniz. Yumurtadan sonra biraz pekmez koyuyorsunuz. Biraz da protein tozu koyuyorsunuz. Ve efsane böyle pankeklere dönüşüyorlar. Bence siz deyin. Çok güzel. Arkadaşlar şu an ne yapacağız? Abi çok çirkin alttan ya. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün bir vlog çekiyoruz. Ama maalesef ilk çektiğim yerler acemilikten dolayı böyle çekmişim. Böyle çektiğimden dolayı da düz olacak. Bilmiyorum, yapmaya çalışacağım ama bunu böyle çekeceğim. Bundan sonrakinde tabii biraz tecrübeliyim çünkü. Şimdi sporumdan geldim. Spordan size mi baksam kendime mi baksam? Hadi ben size bakayım. Sporumdan geldim ve bir 5 dakikadır falan soğuk duş alıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Sporcu için soğuk duş çok önemli. Aldım. Ama abi ilk bölümü çekmek, yani atmak istiyorum. Abi saçlara bak. İlk bölümü atmak istiyorum. Ama düz çekmişim onu. Bakalım editte falan <clears throat> ayarlayabilirsek arkadaşlar. Edit yapmam ama eğer ayarlayabilirsek arkadaşlar. Bu arada şunlar benim donlarım bana. Pempiş pempiş bakın uzanıyorum ben. Abi çok çirkin. <laughs> Neyse. Dediğim gibi o bölümler şey olduğundan dolayı kusuruma bakmayın. Ama öyle yani ne var yani. Bundan sonraki artık böyle çekeceğim. Bu arada arkadaşlar günlük rutin istiyorsanız, hani kilo verme şeyine istiyorsanız like atın. Ama kimse like atmıyor ki abi ya. 5 tane abone nedir ya? 5 ya 5. 5 tane abone nedir ya? Hepsi ben. Diğer kanalda. Neyse arkadaşlar şimdi ben küçük bir kesit göstermek istedim size. Bu kesidi. Normalde sporumu da çekecektim. Unuttum. Spora daldığım için öküz gibi bir saat spor yaptım. Bugün hayatımı anlatıyorum. Bugün neler yaptım? Biliyorsunuz sabahladım. Zaten bildiğiniz üzere. Sabahladım. Saat 9'da zaten onun videosunu çektim. Pankek yedim. Bir tane böyle zaten tarifini vermiştim. Çok sağlıklı. Hepsini sildim süpürdüm yani. Ondan sonra bir yattım. Evet. 3-4 saat bir şekerleme oldu benim için. Bence çok daha iyi oldu hani şekerleme ama çok çirkin. Ama şekerleme yapmam benim için bence gayet iyi oldu. Ben dursam ben dur ben bana bak.
Neyse. Şekerleme yapmak benim için çok iyi oldu. Çünkü daha dinç kalktım hem daha iyi oldu. Abi saçım çok çirkin böyle çekeyim. O yüzden arkadaşlar saat 10.30 gibi 2 gibiydi. Saat 2 gibi uyandım. Ve şu an çok harikayım. Efsaneyim. Şimdi banyom oldum. Birazdan PlayStation oynamaya gideceğim. Biliyorsunuz sabah göstermiştim. PlayStation oynarken de bir kesit alacağım. Sonra işte akşam yemeğimi yerken bir gıdım. Akşam zaten çok yemeyeceğim çünkü. Az önce az bir şeycik bir öğlen yemeği yedim. Akşam yatarken göstereceğim. Sonra finish. Neyse arkadaşlar ben kaçar.
Şöyle bir şey.
Orada da bu çok önemli.
Evet.
Çok önemli bir ayrıntı.
Ne yapıyorum şu an ben?
Icardi'nin noktada proje yönetmesi çok önemli.
Bilmiyorum.
Icardi'nin Wanda Nara ile beraberliklerini uzun süredir biz de tanıklık ediyoruz, yaşıyoruz.
Arkadaşlar biliyorsunuz vlogumuza devam ediyoruz. Abi şuna bakın ya.
Yani bizden biri gibi oldular. Biz de yani futbol severler, izleyenler olarak artık biliyoruz.
Saat şu an
Çalkantılı bir hareket var orada.
Çünkü beraber işbirliğiyle işbirlikleri oldu, reklam
8'i çeyrek geçiyor.
Evet ama bu
yüzü oldular.
Yanlış tutuyorum.
çalkantılı hareket bunu da buna da tanıklık ediyoruz ama o yükselişlerden, düşüşlerden Icardi hep iyi kalktı ayağa.
Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz vlogumuza.
Sanırım çalkantı, inişler, ani yükseliş, düşüşler biraz Icardi'nin motivasyonunu da yükseltiyor.
Koyun. Ne yapacağız? Abi şurada düştüm ya.
İlk başta düşürüyor, şöyle bir yerle yeksan ediyor.
Farka bak.
Sonrasında da bir kalkış yapıyor Icardi, bambaşka bir şekilde dönüyor.
Ben yaptım. Ne istiyorsun? Bugün ne yapacağız?
Yalnız bir anladığım kadarıyla bu sefer gerçekten hikaye bitmiş gibi gözüküyor.
Zaman geçirmek için maç izliyoruz.
Evet. İşin magazin tarafı ama oradan...
Bakın GS maçı.
Hocam dedi Şubat doğumlu, Kova burcu olması lazım.
Babanız pro, babanız inat box'tan falan açmadı ha.
Cem Yılmaz dedi ki kovalar duygusal yanında önceki sezonlarda aslında bir koç vardı.
Zengo kardeş şaka yapıyorum.
Yani koçluk görevi yapan Erden Timur vardı.
Galatasaray maçı var. Galatasaray Düsseldorf mu ne?
Şimdi Erden Timursuz bir Icardi var ve Wanda Nara'sız olursa ne olur?
Her ne yapacaksa işte öyle bir takımın oynuyor.
Tecrübesiyle, ailesiyle beraber, kulüple. Bu sefer Okan Buruk'a bence çok daha fazla iş düşüyor.
TT'de oynuyor yani. Zaha.
Her seneden fazla iş düşüyor.
Mis ki.
Çok önemli bir noktaya değiniyorsun.
Çok kritik. Evet.
Şu anda var ya
Erden Timursuz bakın bir, Erden Timursuz, iki Wanda Nara'sız Icardi. Topluyorum. Yalnız hissedebilir, duygusal. Kova, Şubat, bak bunların hepsini topluyoruz.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Evet ama
Ha, devam.
ama
Yalnız az önce de ben böyle tuttum.
şimdi Okan Buruk işte tekrardan.
Böyle tuttuğum için kusura bakmayın.
ya da Okan Buruk'la beraber yani iyi bir mentor. Yani şu anda çok Icardi'nin buna herhalde bu sezon fazlasıyla ihtiyacı olacak.
Evet, bekliyorum. Niye ben böyle tuttum ya salak gibi? Ne güzel böyle tutacaktım.
Evet, kesinlikle.
Yani bu
Icardi'nin de çok istemesi lazım.
Neyse arkadaşlar.
mental desteğe dediğin gibi yani duygusal olduğu çok net, aşikar, kesin.
Algınlığımız gelmiş. Yok bir de PG. Burada PG'den video gelmesi istiyorsanız diyeceğim de. PG bok gibi.
Ve Icardi için enteresan bir sezon. Belki buradan da bir patlama çıkabilir. Her şey olabilir.
58 GB.
Sporlarda nasıldı?
Web telefondan daha yarak gibi.
Mutlu gelen bir Icardi ama hazırlıksız gelen, kampsız gelen, işte birinci kampa katılmayıp ikiye katılan, ilk başta ilk geldiği sezon iki kamp görmeden falan gelen bir Icardi.
Ondan dolayı bak.
Bu sefer kamp görüyor, atletizm olarak iyi durumda, diri, hani diyorlar ya, diri bir.
Diri bir Icardi, evet.
Net, okey, sorun yok ama bu sefer de mental tarafta bir düşüşlük var.
Esas ama esas orası değil mi?
İşte şimdi orası, orada
Esas yani.
Bir susun amına koyayım. Ya ses yapın da.
problem oldu mu?
En
Abi çok çirkin diyorum. Bu arada arkadaşlar böyle facecam videonun gelmesi istiyorsanız hani böyle koyacağım. Çekeceğim, böyle oynayacağım. İstiyorsanız like atın. Abi benden bu kadar. Maç arasında ben açarım biraz.
Yanılabiliyor.
Zengo kardeş şaka.
Önceki sezonlarda aslında bir koç vardı. Yani koçluk görevi yapan Erden Timur vardı.
Galatasaray maçı var. Galatasaray Düsseldorf mu ne?
Şimdi Erden Timursuz bir Icardi var ve Wanda Nara'sız olursa ne olur?
Her ne yapacaksa işte öyle bir takımla oynuyor.
Tecrübesiyle, ailesiyle beraber, kulüple. Bu sefer Okan Buruk'a bence çok daha fazla iş düşüyor.
TT'de oynuyor yani. Zaha.
Her seneden fazla iş düşüyor.
Miskin.
Çok önemli bir noktaya değiniyorsun.
Çok kritik. Evet.
Şu anda var ya
Erden Timursuz, bakın bir Erden Timursuz, iki Wanda Nara'sız Icardi. Topluyorum. Yalnız hissedebilir, duygusal. Kova, Şubat, bak bunların hepsini topluyoruz.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Evet ama
Artık devam.
ama
Yalnız az önce de ben böyle tuttum.
şimdi Okan Buruk işte tekrardan.
Böyle tuttuğum için kusura bakmayın.
ya da Okan Buruk'la beraber yani iyi bir mentor. Yani şu anda çok Icardi'nin buna herhalde bu sezon fazlasıyla ihtiyacı olacak.
Evet, bekliyorum. Niye ben böyle tuttum ya salak gibi. Ne güzel böyle tutacaktım.
Evet, kesinlikle.
Yani bu
Icardi'nin de çok istemesi lazım.
Neyse arkadaşlar.
mental desteğe dediğin gibi yani duygusal olduğu çok net, aşikar, kesin.
Algınlığımız gelmiş. Şuna bir de PG. Burada PG'den video gelmesi istiyorsanız diyeceğim de. PG bok gibi.
Ve Icardi için enteresan bir sezon. Belki buradan da bir patlama çıkabilir. Her şey olabilir.
58 GB.
Forlarda nasıldı?
Benim telefondan daha yarak gibi.
Mutlu gelen bir Icardi ama hazırlıksız gelen, kampsız gelen, işte birinci kampa katılmayıp ikiye katılan, ilk başta ilk geldiği sezon iki kamp görmeden falan gelen bir Icardi.
Ondan dolayı bak.
Bu sefer kamp görüyor, atletizm olarak iyi durumda, diri, hani diyorlar ya, diri bir.
Diri bir Icardi, evet.
Net, okey, sorun yok ama bu sefer de mental tarafta bir düşüşlük var.
Esas ama esas orası değil mi?
İşte şimdi orası, orada
Esas yani.
Bir susun amına koyayım. Ya ses yapın da.
problem oldu mu?
En
Abi çok çirkin duruyor. Bu arada arkadaşlar böyle facecam videonun gelmesi istiyorsanız hani böyle koyacağım. Çekeceğim, böyle oynayacağım. İstiyorsanız like atın. Abi benden bu kadar. Maç arasında ben açarım biraz. Armut. Bay bay. Arkadaşlar şimdi saat 12 çeyrek geçiyor. Ve şimdi artık videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın.